Çalış çalış bitmiyor. Çalış çalış bitmiyor. Aa bitti. Hadi gel gidelim. Bitti iş bitti iş. Gece oldu gel. Kafasına göre şeyler yazıyor. Gel gel iş bitti. Allah Allah.
Ya beni bekle. Dur. Da bekle.
<laughs>
Dur.
Ne oluyor ya? <laughs> Allah'ım Allah'ım. Gel gel gel.
Bekle. Kapıyı kapatma. Kapıyı açın.
<laughs> Nereye geldin sen? Ne yapıyorsun, iyi misin? Tepelere çıkıyor. Açık açık kapı açık. Açık. Açık.
Oh.
<laughs>
Uy, ayaklarım ağrıdı, koştur koştur.
Nereye koşturuyor?
Uy. Uy. Ay, çok yoruldum.
Ay.
Çok mu komik? Ne komik?
Koş koş. Ay.
Uy. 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 Uy.
Tam pijama giydim. Üst pijamamı giyeyim.
Uy. Uy.
Ne gülüyorsun öyle ya?
Uy. Anam. Uy, koşturdu ben peşine. Uy. Uy.
Ne diyorsun sen ya?
Uy.
Hadi iyi geceler, Allah rahatlık versin.
İki tane kolye taktım.
Bakayım.
Senden daha zenginim.
Bakayım. Bakayım dur bakayım. E senden daha zenginim diyorum. Ben aldım onu, hadi yat. Bu arada uyumamışken söyleyeyim. Bende biraz uyu gezelik var. Hadi iyi geceler. Ya.
Allah, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Allah, paraları gidiyor. Para çaldı. Para çalıyor. Para gitti. Para nerede? Para gitti. Nereye gitti?
Para para para.
Çılgın, nereye gidiyor?
Çıkamıyorum. Para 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 para.
Ya çılgın.
Para para.
Arabaları çalacak. Arabayı kuru. O kendi arabası.
Para para para. Para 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 para. Araba.
Parayı ver.
Araba araba araba.
Arabayı kuru. Ne Yapıyorsun ya?
Araba araba. Bara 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 baba bara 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 bara
Bara bara mı? Sen rüyanda bara mı görüyorsun? Ya, parayı ver.
kafama girdi. Bara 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 Ha, su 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 bara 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 üç kata çık çıkamıyorum çıkamıyorum bara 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 telefon bara bara te- bara nerede bara bara nerede bara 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 Ne aşağıyorum?
Parayı Para. Parayı ver. Su Subaru. Kapanmıyor. Parayı getir. Parayı ver. Parayı ver. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Ya. Ver parayı.
Aa, bara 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 paralar paralar paralar
Parayı ver. Parayı. Ya para.
paralar paralar paralar
Parayı ver. Parayı ver.
paralar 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 paralar. Günaydın. Günaydın. Gece uyur gezerlik yaptıysan korkma.
Sana da günaydın.
Aa gece yatalım.
Akşam para çaldıydım. Para ver.
Para mı çaldın?
Para çaldın.
Para mı çaldın?
Kasayı açtın. Kasayı kapatmışsın.
Para mı çaldın?
Kasada kapanmıyor.
Para çalmışım. Paraya bakayım. Para para para. Aa para. Para para. Dur kapayım. Kapadın mı?
Parayı ver.
Para yok bende. Aa cebimde para var al.
Ya, tam sakladın, ne yaptın?
Al al para.
Para.
Dur koyuyorum. Koydum. Hadi yatak.
Çılgın.
Hadi yatak.
Nam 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 nam. Günaydın, günaydın. Ben işe gidiyorum. Günaydın sana. Sana günaydın. Günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın. Günaydın sana da bu geceler. Hadi günaydın.
Tamam anladık, günaydın ya.
Sana da günaydın demek düşer. Ben ben işe gidiyorum arabayı.
Arabam yok, bekle beni. Arabam yok. Arabam yok, bekle. Arabam yok. Dur. Araba yok. Dur, araba yok. Dur. Dur. Dur, araba yok. Ya araba yok, araba. Ya araba yok, araba. Allah'ım çılgın, ıslandım, sırılsıklam oldum. Araba yok diyorum, hala basıp gidiyor ya.
Duru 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 duru. Duru duru duru. Nerede kaldım? Gelmesi gerekiyor. Gelmemiş demek ki. İstememiş. Hoş geldin, hoş geldin.
Pek hoş da gelemedim.
<laughs> Hadi iş bitti. İş bitti. <laughs> Ne olduysa anlamadım. İş bitmiş. Tatilmiş, haberimiz yok. Hadi gidin.
Dur. Dur. Dur.
Aa bir saniye. Araba benim araba yok. Bu benim araba değil. Bir saniye, arabam nerede? Alo, arabam nerede benim? Arabam?
Arabam yok.
Bu benim araba değil.
Çalmışlar arabayı. Ya Allah'ım.
Neyse, bu benim arabaymış. Ay unutmuşum.
Allah'ım dur. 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 Duymuyor ya. Sağ mısın sen? Duy dur duy.
Azıcık gezeyim ben.
Ay duy demişim, dur dur.
Azıcık gezeyim. Canım sıkıldı.
Ya kapılarda kilitli, anahtarı dondu. Dın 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 dın. Açmıyor. Açsana çocuğum. Allah Allah. Çocuğum demişim. Açsana ya. Ya ıslandım, aç aç. Dın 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 dın. Allah'ım. Arabayı çalmışlar. Para da gitti. Ne yapacağım? Ya, ne yapacağım? Buz gibi hava. Uy. Ay.
Geziyorum, geziyorum.
Islandım. Islandım.
Göremedim.
Neredesin?
Kırmızı ışık. Hadi kırmızı ışık. Of.
Islandım. Yardım edin. Kimse yok mu?
Hadi geçeyim. Bence bu kadar yeterli değil. Eve gideyim.
Bari telefonumu aç ya. Telefon da açmıyor. O mu o mu? Sen
Üstünde işte.
Allah'ım nerede bu ya?
Giydim.
Islanıyorum biraz, geri mi çekilsem ne yapsam?
Normal günlük üstüme giyeyim. Gün üstümde böyle ne yapayım?
Hayat her zaman mutluluklarla sona ermiş. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum. Hiç kimse bana yardım etmiyor. Neden?
Yap.
Ay bir de arkama bakayım bakayım. <gasps> Sen niye bana kapıyı açmıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Açsana, burada duruyorum sabahtan beri.
Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel. Gel gel gel.
Aç şu kapıyı.
Gel gel. Ne yapıyorsun sen dışarıda ya?
Sen, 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 sen
<laughs> Ay gülmek istemiyorum. He, ne oldu?
çok komik. Ha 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 ha.
<laughs> Dışarıda. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Eğer daha fazla Brookhaven'da hikaye yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın ve bay bay.